Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Umarım video hoşunuza gider. Kore serverındayız bugün. Stamina üretiminden bahsedeceğiz. Yakın zamanda, hatta önümüzdeki güncellemede globale stamina üretimi aktif olabilir. O yüzden bu konu hakkında sizlere aydınlatabilecek, bilgisi olmayan arkadaşlarımıza bilgi verecek ne tarz malzemelere ihtiyacımız var, onlardan bahsedeceğim. Videoya kesinlikle bir like atmayı unutmuyoruz. Kanala da abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Discord sunucumuza da herkesi bekliyoruz. Linki açıklamalar kısmında mevcut. Şimdi Kore serverındayız. Bir etkinliğimiz var. Şöyle <clears throat> görüyorsunuz zaten. Stop diyerek rastgele bir yerde durduracağız. Yine R N G mi artık neyse. Şansımıza bakalım ne gelecek. Tabii ki de bunların ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu anda. <laughs> Ee, Korece olduğu için. Şu etkinlikten bahsedeyim ben size öncelikle. Birkaç etkinliği göstereyim. Ee, şu materyal, burada tek yapmamız gereken online kalmamız. iki yüz kırk dakika totalde. otuz dakika, altmış dakika, yüz yirmi, daha sonra iki yüz kırk beş tane bu malzemeden veriyor. Burada da exchange ediyoruz, yani takas ediyoruz. Şu kutu arkadaşlar, Class Change kutusu. beş tanesiyle bundan alabiliyoruz. Daha sonra bunlar da pembe takı kutuları bir tane. Ee, her parçayı veriyor. Beşer beşer, yani bildiğiniz pembe takı seti, setini buradan yapabiliyorsunuz. Tek yapmamız gereken Kore serverında oyunda kalmamız her gün iki yüz kırk dakika boyunca. Böyle bir etkinliğimiz varmış. Şöyle ticket etkinliklerimiz var. Günlük giriş yenilenmedi sanırım. Çünkü normalde bir tane Lucky Shop ticket'ı vermesi gerekiyordu. Bu neymiş? Bunu merak ediyorum. Bir tane okçu kastım. Tamam, bounty'lerle alakamız yok. Şöyle göstereyim okçuyu. E, oylama yapıyoruz zaten Discord sunucumuz, sunucumuzdan da bakabilirsiniz. E, yeni gelecek buff'lı karakterlerin, e, videosunu yapacağız. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. E, şimdiden ben Hunter's kastım. Zaten Hunter's karakteri yoktu bende. Bir altmış level yaptık ama skill'leri ne ayarlamam gerekiyor. Az önce çıkardığımız kutu buydu. Hemen bir bakalım isterseniz ne veriyormuş. E, peki. yüzde iki yüzlük buff ve on tane Alien'ın blessing'i verdi. Ee, şurada bir kutumuz var arkadaşlar. Bunları açamıyoruz zaten. Neyse. Arkadaşlar kampımıza gidelim. Önemli olan konumuz bugünkü videonun konusu stamina üretimi nasıl olur? Kısa ve öz şekilde onlardan bahsedelim. Aklınıza takılanları kesinlikle, e, yorumlarda sormayı unutmayınız. Kampımıza geldikten sonra Alchemy Lab. Alchemy laboratuvarını bulmamız lazım. Kimya laboratuvarını. Ee, şuydu yanlış hatırlamıyorsam. Basic Craft seçeneğinden yapıyoruz. En sağdaki. Burada zaten, e, globalde bunlar var. Jumbo pot üretimi falan filan var. Şöyle En alta geldik. Bunlar klasik potlar, kristaller, cronstone'dur, pottur. Şu şekilde burada, e, on enerji, on stamina potu üretebiliriz. Fakat yani on tane çok gereksiz buldum ben, bilmiyorum. E, gereken malzemesine şuradan bakalım. on stamina potu üretmek için arkadaşlar burada yüz yirmi tane bundan lazım. yüz tane, e, şu bitkiden lazım. Şu iki bitkiden ihtiyacımız oluyor genelde ve en önemlisi de bu bread'den ihtiyacımız oluyor. Ben de zaten bu Kore serverında hiç olmadığı için üretemiyorum. Bunu boş vereceğim. Bu onlu stamina arkadaşlar. on stamina veriyor. Bu da elli stamina veriyor. Burada iki yüz tane bundan lazım. Yani gördüğünüz gibi bunda farklı bir materyal istiyor. Gayet güzel. elli stamina için. Şurada yüz stamina potu var. yüz stamina veren bir potumuz var. E, globale geldiğinde ben bunu üretmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar şu malzemelerden stok yaparsanız, e, şimdiden iyi olur. Özellikle de bu, e, bunu hatırlamıyorum. Breath of Life olması lazım ismi. İki tane var çünkü. Bir tanesi Breath of Life, bir tanesi Breath of Creation isimli. Büyük ihtimalle bu Breath of Life'tır. üç yüz altmış tane istiyor. Bir tane yüz stamina enerji veren potu üretmek için üç yüz altmış tane bundan istiyor. Ee, bir K bu bitkiden, bin iki yüz de şu iplik malzemesinden istiyor. Bunlardan sahip değilseniz şimdiden marketten order veya, e, sağdan soldan bulmaya çalışabilirsiniz. Life skill şeklinde de kasabilirsiniz bunları. Şimdi konumuz bu. Ee, arkadaşlar bir K Camp Food istiyor. Sıkıntı değil. Gayet iyi. Ve üç dakika yirmi dört saniyede üretiliyormuş. Bu da gayet iyi. Yani çok kötü değil açıkçası. Ama düşündüğümüzde bundan on tane üretmeniz için arkadaşlar, bundan on tane üretmeniz için on K bundan, on iki K bundan, üç bin altı yüz tane de bu Breath of Life'dan ihtiyacımız olacak. on tane üretirsek de tabii gayet işimizi görecektir. Çünkü bin enerji veriyor. Yani oyun içerisinde birçok enerji harcayacağımız şeyler olduğu için bin enerji, bin enerji de gerçekten çok iş yapacak diye düşünüyorum ben. üç bin altı yüz tane, e, bundan ihtiyacımız var. elli tane, yüz tane, yani malzemeniz oldukça stok yapmanız sizin için iyi olacaktır. Şuradan bakarız zaten şu resources kısmından. Breath of Life'dan on altı tane, Breath of Creation'dan kırk iki tane var maalesef. Kore serverından globale geçtiğinde bu, e, salı günü belki gelebilir, emin değilim. Ya da ondan sonraki hafta gelebilir. O yüzden bu konuyla alakalı bir video yapmak istedim. Ee, çok bir olayı yok zaten. Umarım aklınıza takılan soruları çözmüşüktür. Ee, yine de sorularınız varsa buyurun sorun, Discord'a katılın. Şimdiden hepinize iyi günler dilerim dostlarım. Görüşmek dileğiyle.